Günaydın.
Günaydın.
Günaydın abla.
Günaydın canım. Hmm. Nasıl? İyi uyudun mu?
Ercan Bey, iyi bir haber var mı?
Maalesef. Bir ceset bulunmuş. Narin olabilir. Yani kimlik tespiti için adli tıpa kadar gelmeniz gerekiyor.
Tamam.
Tamam, ben de geçiyorum şimdi, konumu atarım size. Hadi bakalım.
Ne olmuş Can?
Arıyorlar mı? Benim çıkmam lazım.
Narin'e bir şey mi olmuş? Ne olmuş? Kötü bir şey olmuş, sen söylemiyorsun bana. Ne olmuş? Can cevap versene, ne olmuş? Bir şey olmuş. Cevap ver. Ölmüş mü? Ölmüş mü? Nerede? Nerede ne olmuş? Bir şey söyle. Can susma, bir şey söyle. Cevap ver, o benim kardeşim. Cevap ver. Söyle.
Tamam, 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 sakin Ferah.
Konuş, söyle. Cevap ver kardeşim o benim. Kardeşim o benim. Narin. Narin'im, Narin'im. Narin'im, Narin'im, Narin'im.
Ferah. İyi değilsin. Bırak ben bakayım.